Sizlerle paylaştığım kulakta iltihabı olan derilerini kanatırcasıya kadar kanatan can da kliniğe gitmek zorunda arkadaşlar. Ben onların hepsini de antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalışıyorum. Antibiyotik ilacımdan da çok az kaldı. Bir kişi beni duymuyor. Ne olur destek olun. TikTok hesaplarım askıda arkadaşlar. Kimseye sesimizi duyuramıyoruz. Antibiyotik ilacımdan da zerre biterse daha hiçbir cana müdahale edemeyeceğim arkadaşlar. Allah aşkına ameliyat borçlarım bir yanda diyorum size. Klinik borçlarım bir yanda. Şu can ameliyatını yaptırdım, tümörlü canımız. Bir haftada ağzındaki dikişlerle merhamet etmenizi bekledi. Onu da borcuma borç ekleyerek yaptım. Bugün bir canı alıp kliniğe bir iğneye götüremiyorum, götüremem arkadaşlar. Ameliyat borçlarım bir yanda diyorum.